Merhaba sevgili İşi Bilen izleyicileri. Bugünkü konuğumuz Bebek Arabacınız kurucusu Tuğçe Arslan. Hoş geldiniz Tuğçe Hanım.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Elbette, eee, yaklaşık beş yıldır Bebek Arabacınız, eee, Tuğçe Arslan hesabıyla bebek arabası satışı yapıyoruz. İkinci el bebek arabası satışı yapıyoruz. Serüvene oğlumla birlikte başladık.
Hı hı.
Evliyim, bir beş yaşında bir oğlum var. Eee, on senelik kurumsal geçmişten geliyorum. Artık, hani, kurumsaldan yorulup biraz da kendi işimizi yapalım diyen taraftayım.
Harika. Peki bizim daha önce hiç duymadığımız bir sektör bu aslında.
Evet. Hı hı.
Fazla bilinmiyor. Bu iş fikri nasıl gelişti tam olarak oğlunuzla birlikte?
Aynen öyle, oğlumla birlikte gelişti aslında. Aslında Türkiye'de çok bilinmiyor ve yapılmayan bir iş ama sattığımız markaların, eee, geliştirildiği ülkelerde çok da aslında ikinci elleri satılıyor ve bu işi profesyonel boyutta yapan var.
Hı hı.
Eee, bizde de oğlumla birlikte gelişti. Oğluma ikinci el bir bebek arabası arayışındayken akabinde de tekrar satışını yapalım, alalım mantığıyla gelişti ve, eee, geliştirerek büyüttük diyelim.
Harika. Peki siz hangi mar- markalarla çalışıyorsunuz ve neden bu markaları tercih ediyorsunuz?
Şimdi, eee, herhangi bir şeyi aldığınızda onun ikinci elinin sağlam, güvenilir ve, emm, tekrar dönüştürülebilir olması için kaliteli ve sağlam olması gerekiyor.
Hı hı.
Eee, o noktada Stokke, Bugaboo, Anex, Cybex gibi niş markalarla çalışıyoruz.
Kesinlikle.
Eee, onun haricinde biraz daha alt düzey diyebileceğimiz markalarla çalışmıyoruz ki ikinci eller, işte, bu saydığım markalarda ikinci el, üçüncü hatta dördüncü ellerde bile güzel bir bakım ve temizlikten sonra çok rahat kullanılabilir, dönüştürülebilir, eee, markalar oluyor.
Hı hı. Harika. Fiyat aralıklarınız nedir peki?
beş beş bin beş yüzden başlıyor. Maalesef değişen kurlarla birlikte değişebiliyor. on iki on üç binlere kadar çıkabiliyor fiyatlarımız. Aksesuar satışlarımız da mevcut.
Hı hı. Bu ürünlerin sıfırları ne kadardır?
otuz bin, yirmi beş otuz bin bandında. <chuckles> Evet.
Peki ebeveyn marka model seçimini neye göre yapmalı? Bu konuda siz nasıl yardımcı oluyorsunuz?
Şöyle, aslında ebeveynlerimiz ikinci el bir bebek arabası arıyoruz diye bize ulaştıklarında önce marka model tercihleri olup olmadığını soruyoruz. Eğer bir marka model tercihleri yoksa ki bize gelen müşterilerimizin genelde bir marka model tercihi, hani, epey uzun bir zaman oluyor çünkü önlerinde araştırmak için. Yaklaşık dokuz aylık bir serüven oluyor hamilelik dediğimiz ki çoğu müşterimiz öncesinde de, hamilelik öncesinde de araştırmalara başlıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bir marka model tercihiyle geliyorlar. Ama bu marka model tercihi olmayan ailelerimiz için üç dört tane kritik sorumuz var. Bunlardan birkaç tanesi şöyle: Bir bebek arabasını tek başınıza mı kullanacaksınız? Yani bebek arabasını kullanırken yanınızda anneniz, arkadaşınız ya da partneriniz olacak mı?
Hı hı.
Eee, ya da fiziki olarak ürünü kaldırıp taşımanız gerekecek mi?
Eee, toplu taşıma kullanacak mısınız, kendi şahsi aracınız var mı? Gibi gibi aslında birkaç tane şey soruyoruz. Bu noktada tabii şey de çok önemli. Eee, ebeveynin, eee, boyu da çok önemli. Çünkü doğru boyda bebek arabasını da yönlendirmemiz gerekiyor.
Hı hı.
E, be bebek arabaları elimiz ayağımız oluyor bebe bebeklerimizle birlikte.
Kesinlikle. Harika, çok geniş konularda yardımcı oluyorsunuz.
Dolayısıyla Evet, evet, hı hı.
Süper.
Marka model seçiminde de yardımcı oluyoruz ama genelde bilip geliyorlar ailelerimiz.
Evet.
<chuckles>
Pekâlâ. Ürün üzerinde yaptığınız işlemlerden biraz bahsedebilir miyiz?
Elbette. Şimdi ikinci el deyince özellikle Türkiye'de şey oluşuyor insanların kafasında, kirli, pis, bakımsız, kullanılmış, eee, imajı oluşuyor.
Kullanılmış, evet.
Eee, biz aslında bu noktada yaptığımız, verdiğimiz hizmet ürünü alıp genel olarak kuru temizleme, şasi bakımını yapıyoruz. Eksik bir aksesuar ya da parçası varsa onun teminini gerçekleştiriyoruz ve set hâline getiriyoruz.
Hı hı.
Kombinliyoruz hem renk olarak hem de parça olarak kombinleyip satışa sunuyoruz. Kuru temizleme yapılıyor ve çalıştığımız birkaç tane kuru temizleme firması var. Bunların hepsinden özellikle yeni doğan dönemlerinde kullanıldığı için özellikle kimyasal kullanmamalarını istiyoruz. Bu bizim için çok önemli. Çünkü yeni doğan alerjileri olabilir kimyasallara vesaire.
Hı hı. Evet.
Kimyasal kullanmadan bir kuru temizleme işlemi yapılıyor.
Hı hı.
Parça eğer eksik bir parçası varsa o ekleniyor, kombinleniyor ve şasi bakımı yapılıyor. Aslında kritik nokta burada şasi bakımı. Şasi bakımı yapılıyor, akabinde satışa sunuluyor.
Harika. Peki teslimat yöntemleriniz nedir, nelerdir? Hacimli ürünler oldu yani ha hacimli ürünler, eee, oluyor çok yüksek. Az önce bahsettiğiniz gibi kişi kaldıramıyor.
Evet, bebek arabaları epey doksan yüz desi, aynen öyle.
Evet, evet, kesinlikle.
Hı hı. Bir de tek parça değil.
Eee, evet, bu kargo nasıl işliyor bu durumda?
Hı hı. Yani kargo yapıyoruz aslında ama Üsküdar'da da bir teslimat noktamız var. Aslında ebeveynlerimizle genelde şu şekilde çalışıyoruz. Ebeveynler önce bize ulaşıyorlar ve, eee, nasıl bir arabaya, nasıl bir hangi markaya ihtiyaçları olduğunu soruyorlar. Yardımcı oluyoruz. Akabinde o markanın teslimatını Üsküdar'da bir teslimat noktamız var. Oradan yapıyoruz ama onun haricinde bir sanal mağaza gibi düşünün. Fiziki bir mağazamız yok.
Hı hı.
Sanal mağazamızdan seçtikleri ürünü fiziki olarak Üsküdar'da teslim alabiliyorlar. Bizden bir marka, bir model aldıktan sonra burada aslında dönüşüm ve tercih burada başlıyor. Ebeveyn iki yıl sonra, bir sene sonra aldığı ürünü bize getiriyor ve yerine daha kompakt bir şey alıyor bizde. Yani ebeveyn aldığı ürünü tekrar satmakla ya da işte deposuna kaldırmakla gibi bir şeyle uğraşmıyor. Bize tekrar getiriyor, biz alıyoruz ellerinden ve ya da yerine, eee, daha kompakt bir model, eee, sunuyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla orada bir dönüşüm yapabiliyorlar ama kargo teslimatlarımız da var. Bir de otobüs kargosuyla da teslim sağlıyoruz.
Harika. Peki müşteri aldığı ürünü işi bittikten sonra ne yapıyor? Size tekrar satıyor mu?
Bize getirebiliyor, az önce söylediğim gibi dönüştürüyoruz orada.
Evet, evet.
İkinci eli tamamen dönüştürülebilir hâle getiriyoruz.
Hı hı. Harika. Eee, kullanıma hâlâ uygunsa biraz daha tekrardan bir düzeltmeler yapıp herhâlde kullanıma sunuyorsunuz.
Yani şöyle zaten ebeveynlere teslim ederken genelde nelere dikkat etmeleri gerektiğini küçük bir eğitimle, kapımızda küçük bir eğitimle teslim ediyoruz ve bu eğitimi verirken ebeveyne video çektiriyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla ebeveyn takıldığında hem hani YouTube Videolarımızdaki videolardan yararlanabiliyorlar ama, eee, kapıda çektikleri videoyu da referans olarak alıp kullanabiliyorlar. Eee, şöyle, videoyu çektiriyoruz ve teslimatı nelere dikkat etmeleri gerektiğini belirterek teslim ediyoruz. Yani, işte, misal veriyorum, bir yerinde bir düğmesi vardır ve o düğmesinin kırılmaması gerekiyordur. Ya da, işte, yüzüklerle, alyanslarla kullanılmaması gerekiyordur. İllaki kullanılacaksa belki oraya bir kılıf diktirilmesi gerekiyordur gibi gibi dikkat etmesi gereken şeyleri tembihleyip aslında teslim ediyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla ebeveyn yormadan, incitmeden arabalarımızı kullanıyor. Akabinde bize getirebiliyor. Getirdiğinde de alış fiyatımızı zaten ürünün kozmetik durumuna göre belirliyoruz.
Hı hı, harika. Az önce biraz bahsettiniz aslında ama sizin satış kanallarınız nedir, nerelerdir?
Aslında sosyal medya üzerinden interaktif satış yapıyoruz.
Evet. Hı hı.
Eee, Instagram sayfamızdan ve bütün ikinci el satış platformlarından aktif biçimde satış yapıyoruz.
Size de oralardan ulaşabilirler.
Evet, tabii ki.
Harika.
Zaten Google'a ikinci el bebek arabası yatı yazınca artık biz çıkıyoruz. <chuckles>
Süper. Peki sohbetimizin sonuna geliyoruz ama son olarak sizleri izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Elbette sosyal medya hesaplarımızdan bize ulaşabilirler. Eee, şöyle, ortalama bir bebek arabasının sıfırını almaktansa dönüştürülebilir, değiştirilebilir, sağlam, eee, ve daha havalı markaları tercih edebilirler. Onun için de bize ulaşabilirler.
Pekâlâ, çok teşekkür ederim katıldığınız için, verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Başarılar diliyorum size.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Evet sevgili İşi Bilen izleyicileri, bugün ikinci el bebek arabalarından bahsettik. Konuğumuz Bebek Arabacınız kurucusu Tuğçe Arslan'dı. Bir sonraki programımızda görüşünceye dek hoşça kalın.